R D R ikide oyundaki tek shotgun'ı yanlış oynarsan sonsuza kadar kaybedebileceğini biliyor muydun?
Awful proud of this shithole, ain't you?
Haritanın kuzeyinde tek başına yaşayan gizemli bir herif var ve üzerinde Rare Shotgun taşıyor. Bu silahtan oyunda sadece bir tane var ve onu kaçırırsan bir daha asla geri gelmiyor. Şimdi sana önce bunu nasıl kaybedeceğini, sonra da nasıl garanti şekilde alacağını göstereceğim. Önce kötü senaryoyla başlayalım. Kulübeye fazla rahat yaklaşıyorsun.
Oh, don't mind me.
Ne olacak ya, konuşuruz, belki sakin bir heriftir diye düşünüyorsun.
Awful proud of this shithole, ain't you?
Ama o öyle düşünmüyor. Ve seni tek mermiyle olduğun yere yapıştırıyor. Ekranda You died yazısı geldiği an aslında fark etmeden çok daha büyük bir şey kaybettin. Çünkü olay sadece ölmek değil. Yeniden doğduktan sonra tekrar kulübeye geldiğinde herif yok. Kulübe boş. Ne kendisi ortada ne de Rare Shotgun. Bu noktadan sonra yeni save açmadıkça bu shotgun'a bir daha asla ulaşamıyorsun. O yüzden sahneyi başa sarıyoruz. Ve bu sefer işi doğru yapıyoruz. Kulübeye yaklaşırken bu sefer dikkatli ol. Çok içine girmeden, kapıya yapışmadan dur. Önce selam ver.
I ain't here to cause trouble.
Önemli olan herifin konuşmaya başlaması. O an hem seni görmüş oluyor hem de dikkatini dağıtıyor.
Hey, it's free country, ain't it?
Ve tam bu sırada beklemeden hamleyi sen yapıyorsun. iki üç mermide indiriyorsun. Shotgun'ı eline bile götüremeden yere seriliyor. Bu kadar. Doğru oynarsan bu dövüş aslında saniyeler sürüyor. Şimdi silaha yaklaş. Ve işte karşında Rare Shotgun. Arthur'un elinde bu tüfeği gördüğün an aslında koskoca R D R iki evrenindeki tek kopyayı kurtarmış oluyorsun. İleride yeni save açmadan önce mutlaka bu işi aradan çıkar. Çünkü bir kere o yanlış adımı atarsan bu kulübe her zaman böyle boş kalacak. Şimdi sıra sende.
Hey there, mister.
R D R ikide rehberini görmek istediğin başka neler var?
I love a man who takes his duty serious.
Yorumlara yaz. Bir sonraki bölüm belki senin istediğin silahla gelir.
Even when his duty is fit for an idiot.
Videoyu beğendiysen bir like bırakmayı, LoreviaTR'ye abone olup kamp ateşine katılmayı unutma kanka.
I've about had it with you.
I don't shoot.